Kulaklığı alayım dedi de.
Ahmet Hakan, iki bin on sekiz yılından beri takip ediyoruz Teknofest'i. Gerçekten güzel bir organizasyon. Ee, yani sorular sorular, evet e, aslında he, he, bütün soruları yani e, cevaplandırmak isterdi ama gerçekten vakti de yok diye biliyorum.
Ya şimdi Fulya, şimdi şöyle seçime bak Fulya, Ful, Fulya bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bir beş on dakika bizi kırmasın gelsin dedik. Ee, şimdi o yüzden ben aslında alanı göstermeye devam edeyim mi, ne yapayım?
Seçime on iki gün var. Biz bu biz bir siyasi tartışma programıyız. Tabii ki şimdi işin içine bir parça siyasette karışınca hem Bedri Baykam hem Abdulkadir Selvi yani kendilerine göre, yaklaşımlarına göre devreye girmeye çalıştılar. Halbuki yani senin yapmak istediğin şey tamamen politikadan, siyasetten uzak bir TEKNOFEST yayınıydı. Ee, neyse artık kusura bakılmasın. Ee, olur böyle şeyler. Ee, Onur, ben Fulya'dan e, biraz daha alanı göstersin bir beş dakika daha. Ee, devam edelim. Ee, hemen sonra biz tartışmamıza geçeceğiz. Bütün bunları da konuşacağız. Bedri Bey, İsmail Bey, hepinize söylüyorum. Yani konuşacağız bu konuştuklarımızı. Söz sende Fulya.
Evet, gösterelim o zaman alan. Tamam, gösterelim hemen. Burada yoğun bir tabii çalışma var şimdi, çaba var, çadırlar sökülüyor, hava araçları taşınıyor, kaldırılıyor burada. Az önce bir uçak e, mesela pistten çıktı. Gördüğünüz gibi e, Sikorsky'ler de, helikopterler de e, alandan çekiliyor. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait helikopter. Az önce Kara Kuvvetleri demiştim. Özür diliyorum. Hatam oldu. F dörtler, F on altılar da sergileniyor. Jetler burada. İşte e, Hava Kuvvetleri'nden askerleri görüyorsunuz. Onlar da işte toparlanıyorlar. Gördüğünüz gibi Halil de gösteriyor. Yani burası artık kapanacak tabii. Bugün Teknofest'in son günüydü. yirmi yedisinde başladı. Bugün sona erdi. Yoğun bir e, katılım oldu ve artık e, gördüğünüz gibi alanda boşaltılıyor, araçlar çekiliyor, çadırlar sökülüyor. Gerçekten keyifliydi ama hem havada hem karada e, çok güzel etkinlikler vardı. Aynı zamanda buraya gelenlere e, uçuş, yani uçmanın tadına da vardılar. E, küçük çocuklar, gençler böyle tek motorlu küçük uçaklara bindiler. Uçuş deneyimi yaşadılar. Yine helikopterlere bindiler, e, bir tur attılar. Yani sadece izlemekle kalmadılar, aynı zamanda o uçakların, helikopterlerin içine de bindi çocuklar, gençler. O yönde de bir faaliyet vardı. İşte atölyelerde yine deney atölyelerinde e, etkinlikler vardı, yarışmalar vardı, sahnede görsel e, şovlar vardı. Yani güzeldi. Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir hava akrobasi timi geldi ki onlar da çok şahaneydi gerçekten. Onların da güzel e, etkinlikleri oldu, hava gösterileri oldu. Yok yoktu.
iki bin on sekizden beri devam ediyor Teknofest. Geçen yıl Samsun'da olmuştu. Bu yıl İstanbul'da oldu. Ağustos'ta Ankara'da, daha sonra İzmir'de. Bu tabii farklı şehirlerde de e, düzenlenecek. Tek bir şehire e, sığdırılmıyor. Çünkü yoğun bir talep var. İşte Akıncı, Bayraktar Akıncı şu an e, alandan çıkartılıyor, çekiliyor. Bayraktar, e, Baykar mühendisleri tarafından yapılan Akıncı'yı şu an bu alandan, Atatürk Havalimanı'ndan sergilendiği noktadan kaldırıyorlar. Gördüğünüz gibi titizlikle ekipler şu an Akıncı'yı bu noktadan kaldırıyor. Sahil güvenliğin helikopteri var. O da şimdi kaldırılıyor. Burada hemen diğer tarafta. Yavaş yavaş onlar da ayrılacaklar. Nereden gelmiştiniz komutanım?
İzmir'den geldik bunlar.
Nereden?
İzmir'den geldik. Evet.
İzmir'den geldiniz. Artık dönüş.
Evet, inşallah yarın döneceğiz.
Nasıl geçti Teknofest?
Eğlenceliydi, güzeldi.
Hı hı.
Çocuklarla, gençlerle buluşmak çok güzeldi.
Hı hı.
Yorulduk ama eğlendik.
Güzel diyorsunuz.
Değdi yani.
Peki efendim.
Evet.
İyi akşamlar diliyorum. Dönüyorsunuz İzmir'e. Nasılsınız Sinem Derya Gökçe?
Sağ olun.
Nasılsınız komutanım?
Biraz yorgunuz ama güzel geçti her şey.
Çocuklar helikopterlere, uçaklara çok meraklıydı. Binmek istediler, bindiler de içlerine.
Aynen öyle. En güzel şekilde anlattık her şeyi.
Hı hı.
Bence yararlı ve güzel oldu.
Bol bol soru sordular mı?
Fazlasıyla soru sordular. Hepsini cevapladık.
Hı hı.
Evet.
Nasıl ilgi alaka?
Şöyle kadın pilotlara daha fazla e, ilgi olduğu için, bir de kadın görmek istedikleri için hani e, daha fazla ilgi vardı.
Hı hı.
Ben de gurur duydum tabii bu olanakta.
Hı. Şaşırdılar mı?
Tabii fazlasıyla.
Ne sordular mesela?
Baya işte
En değişik soru neydi? Bugün çocuklardan gelen.
genelde kadınlardan pilot olunuyor mu? Nasıl olunuyor? İşte hiç görmemişler genelde.
He.
Az görenler var tabii.
Hı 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 hı.
Onu cevapladım. Tabii onlara daha çok şey olmuş oldu yani. E, ön ayak olmuş oldu benim görünce.
Hı hı hı.
Daha güzel oldu. İşte helikopterin çalışması, ne yaptığımızı.
Hı hı.
O şekilde.
Evet.
Basit sorulardı genel olarak ama güzeldi yani.
<laughs> Güzeldi.
Evet.
Güzel, tatlı bir yorgunluk var, gidiyorsunuz İzmir'e.
Aynen öyle. Yorulduk ama güzel oldu. Değdi her şey için.
Evet, yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Her şey için teşekkürler.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere diyeyim. Bol bol fotoğraf da çektirdi çocuklar sizlerle, değil mi?
Evet doğrudur, evet doğrudur.
Nasıl geçti komutanım?
Çok eğlendik, çok güzeldi. Ee, bir dahaki Teknofest'te görüşmek üzere diyelim artık. Gerçekten eğlendik. Değdi.
Müthiş bir kalabalık oluyordu gerçekten. Yani burada insanlar yoruluyor ama değiyor da.
Tabii ki, tabii ki. Yani yorulduk, çok yorulduk. Onu siz de gördünüz zaten. Ama yani gençlerle buluşmak, onlara havacılığı anlatabilmek çok güzeldi. O açıdan yeterli oldu bence. Amacına ulaştı yani.
İlham oluyorlar, örnek oluyor.
E, tabii zaten genelde sorularda işte pilotlukla, havacılıkla, helikopterle ilgili sorulardı. Biz de elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalıştık.
Kolaylıklar diliyorum. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Yolunuz açık olsun. Sağ olun. Hadi Halil gösterelim artık yavaş yavaş programı da yayınımızı da kapatacağız. Gördüğünüz gibi dev sahne vardı. Sahne de şimdi sökülüyor. Askerler, jandarmalar, polisler de e, şimdi bölgeden ayrılıyorlar.
Evet.
Herkes e, uçağını, helikopterini işte sergilenen e, hava araçlarının olduğu noktadan yavaş yavaş çıkıyor artık. Bu araçlar da yerinden kaldırılıyor. Dolu dolu geçti beş gün. iki buçuk milyondan fazla insan geldi sadece ziyaretçi olarak. Güzeldi, keyifliydi. Yani anlatacaklarımız böyle.
Peki.
Atatürk Havalimanı'nda e, yani coşku dolu, keyif ve enerji dolu beş gün yaşadı İstanbullular. Diyelim, sözü size bırakalım Ahmet Hakan.
Fulya çok teşekkürler. Sen de yoruldun. Git eve dinlen artık yani <laughs> ne diyelim. Beş
Ama, ama şey oldu. Demirel şapkayı kaptırmadı, Fulya da kulaklığı kaptırmadı.
kulaklığı kaptırmadı Selçuk Bey, evet.
Tebrik ediyorum.